Hilmiyeciğim, hadi hazırlan da çıkalım.
Ben siz gitseniz, oralarda bir de benim yüzümden keyfiniz kaçmasın.
Olur mu lütfen, hep beraber gitmezsek asıl aklımız burada kalır.
E zaten bir şey yapmayacağız ki, bir kuaföre gideceğiz, kendimizi bir bakıma alacağız. Maksat havamız değişsin.
E akşam da hep beraberiz zaten, güzel bir yemek yiyeceğiz.
Hep beraber.
Hilmiyeciğim, günlerdir dışarıya adımını atmadın. Hadi üzme beni. Hazırlan da çıkalım.
Biz kendimizi daha iyi hissedeceğiz beraber olursak.
Kesinlikle.
Ben toparlanayım.
Hadi bekliyoruz.
Perihan Hanım, bunlar size.
Oo. Reşat Baba erken davranmış.
Öyle görünüyor.
Benim hiç acelem yok vallahi, yılbaşını bekleyeceğim.
Ya.
Sevgilim, bu akşam yanında olamadığım için üzülüyorum. Ama bunu telafi edeceğiz. Çok yakında sana kendimi affettireceğim.
Ne yazmış baba?
Özel.
<laughs> Aa, çok romantik.
Kim bilir ne yazıyor. Perihan teyzenin gözleri doldu.
Anneciğim.
Evet, duygulandım birazcık. Ben bunları yukarıya götüreyim.
Biz de böyle olalım.
Ee, dükkan senin.
Efendim hayatım.
Akşam program mı değişti?
Yo, hayır hayatım, bir değişiklik yok, evdeyiz.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Ama gene de bir sorayım dedim.
Bir şey mi oldu canım?
Reşat'cığım haberin olsun, kuyumcum bir yanlışlık yapmış.
Ne yanlışlığı Perihan? Ya eğer o, o notu söylüyorsan...
Zorlamayalım. Sadece haberin olsun istedim. Bir daha böyle tatsızlıklara sebebiyet vermeyelim diye. Ama bence kuyumcunu değiştir.
Ha, hayır <laughs> Perihan.
Akşama görüşürüz.
Kahretsin.
Bunların da fotokopisini çekersin.
Nazan! Nazan! Gel.
Buyurun Reşat Bey.
Oh, o gerizekalı kuyumcuyu ara ve sonra yanıma gel.